Sen istemeden bir adam senin ihtiyacın bir lirayken sana defaatle bin vermiş, milyon vermiş. Başka bir ihtiyacın olduğu bir gün acaba verir mi dersen bu nankörlük değil midir? Bu sen istemeden sana neler vermiş. Şimdi ihtiyacın olan bir şey istersen vermez mi? Allah bize bütün nimetleri talep etmeden vermiş. Hak etmeden vermiş. Ümit var isen ümidine göre halk eder Allah. Daima ümit varlığımın bir delilini size söyleyeyim. yirmi sekiz Şubat hadisesi üzerine belediyedeki Müslüman insanlar toplandılar, bana bir bahçem var, oraya geldiler. Karamsarlar. Adam diyor ki bin yıl devam edecek bu iş. Denizden bir şilep geçiyordu. Şu şilebi görüyor musunuz dedim. Görüyoruz. Nereye gidiyor? Karadeniz'e. Bakın üstünde bir adam kış tarafına doğru yürüyor dedim. Bu dese ki ben Marmara'ya doğru gidiyorum. Ne kadar gülünç olur, altındaki zemin Karadeniz'e gidiyor. Dünyada ve hasreten Türkiye'de zemin Allah'a gidiyor.